Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın pek çok noktasından izleyen tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Ardından da Türkiye'de emekli olmak isteyen, kaç yaşında olursanız olun ama yurt dışında yaşıyorsanız hepinizi çok yakından ilgilendiren büyük bir müjdeyi vereceğim. Eğer emekli olmak istiyorsanız, Türkiye'den emekli maaşı almak istiyorsanız mutlaka bu yayınımızı sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde takip ediniz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya Ekonomi Bakanlığı'ndan bir son dakika açıklaması geldi. Yapılan bu açıklamaya göre vatandaşın nasıl tasarruf yapacağının yolu, yöntemleri açıklandı. Elektrik faturası, doğalgaz faturası arttı ya. Vatandaşın cebindeki para da yetmiyor ya. Markette, çarşıda, pazarda yangın var ya. bir lira, bir euro olan e, ayçiçek yağını altı yedi euroya satıyorlar ya, vatandaşın çözüm yolunu bulmuşlar. Bak anlatacağım. Koskoca Federal Almanya'nın bakanlığının yapmış olduğu açıklama bak. Koskoca. Kaloriferlerinizi kısın diyor. Yetti mi? Hayır. Evinizdeyken evin perdelerini kapatın. Dışarı giderken de perdeleri kapatın, ısı kaybı olmasın diyor. Evde zorunlu olmadıkça elektrikleri, lambaları yakmayın diyor. Evde mutlaka tasarruflu ampul kullanın diyor. Bak, tasarruflu ampul. Bak, bakanlık açıklama yapıyor arkadaşlar. Bak bunlar benim söyle, söylediklerim değil ha. Bak bakanlık, koskoca bakanlık. Stok yapmayın diyor. Markette beş altı tane tuvalet kağıdı almayın. beş altı tane yağ almayın diyor. Şimdi arkadaşlar, koskoca bakanlık böyle bir müjde verdi. Bak bunun adı müjde. Almanya'da büyük müjde. Onun için bu videonun kapağı müjde. Almanya'da büyük müjde. Müjde bu. Şimdi beni izleyenler içerisinde hangi vatandaşımız bu yapılan açıklamadan dolayı çok mutlu oldu? Perdeyi kapat, Kaloriferi kıs, ampulü değiştir, marketten stok yapma. Biz hiçbirimiz bunu düşünemiyorduk. Allah bunlardan bin kere razı olsun ki böyle bir açıklama yaptılar ya. Bizim aklımızın ucundan geçmiyordu. Biz zaten evde kaloriferi sonuna kadar açıyorduk. Markete gidip bin beş yüz tane yağ alıyorduk. Bizim evde hep böyleyiz. Perdeler de hep açıktı zaten, biz de kapatmıyorduk biz perdelerimizi ki daha çok doğalgaz yakalım diye. Arkadaşlar bizimle bunlar dalga geçiyorlar. Tasarruf tedbiri dediği bu. Açıklama bu. Ben de bir açıklama var sandım. Kardeşim sen sosyal yardıma niye zam yapmıyorsun? Vatandaşın maaşından almış olduğun vergiyi niye azaltmıyorsun? Kalkmış bana perdeyi kapat diyor. Kalkmış bana kaloriferi kısıyor. Zaten bizim evimizde kalorifer sonda yanıyor sanki. Ya az bir şey açıyoruz ki çok para gelmesin. Elektrik sanki bizim evimiz Beyaz Saray. Bütün lambalar yanıyor arkadaşlar. Hepsi de güçlü lambalar. Projektör yakıyorum ben evde. Sen de evde projektör yak ki çok para ödeyelim. Ya bir tane lamba yakıyoruz işte yani. O da evin içerisinde hani fazla yakmıyoruz ki yakında mumla gezeceğiz yani. Ya şunu da yapabilirler bak. Artık herkese mum dağıtacağız. Elektrik faturası az gelsin diye. Ya kardeşim ya ne o? Çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde falan böyle ucu ucuna açıyor herkes kardeşim. Ucu ucuna. Sen kalkmışın perdeyi kapat diyorsun. Sen kalkmışın bilmem neyi yap, yap diyorsun. Ayıp be. Ayıp. Emekliye üç yüz beş yüz euro maaş veriyorsun. Önce bu emeklinin maaşını arttır. Önce bu emekliye insani çerçevede yaşayabileceği bir maaş ver. Ondan sonra perdeyi de kapatırız. Kaloriferi de komple. Petekleri keseriz götürürüz abi. Bak insan gibi maaş ver. Kalorifer de yakmayız. Yahu millet çoluk çocuğuyla beraber ay sonu nasıl getireceğini kara kara düşünüyor. Bunlar çıkmışlar utanmadan sıkılmadan perdeleri kapatın. Kaloriferleri kısın. Bitti mi? Yok, bitmedi. Ne yapacağız? Ampulleri de değiştireceğiz. Ne yapacağız? Markete gidip stok yapmayacağız. Ya stok yapmayalım tamam da. Mübarek bir nokta yetmişe bir euroya olan bir yağ, sıvı yağ bir hafta sonra markete gidiyorum beş euro olmuş. Siz kendiniz milleti stokçu yaptınız kardeşim. Kendiniz yaptınız. E adam bakıyor diyor ben bir hafta sonra gelirsem beş euro olacak. E cebimde para yok. E ne yapayım, iki tane alayım diyor. Üç tane alayım diyor. Tamam, stokçuluğa karşıyız. E karşısında sen kendin yaptın vatandaşı böyle. Adam diyor ki ben bir euro olan bir yağ bir hafta sonra beş euroya alıyorum diye. Ne yapsın adam? Ne yapsın? Herkesin tuzu kuru mu? Ne yapsın kardeşim?
Bize akıl veriyorlar. Bak para yok. Para yok. Herkeste akıl var. Ya git sanki aklın da sana kalsın. Bak git kardeşim. Git. Sen bize akıl falan verme. Sen bu millete para ver. Bak parayı getir, milletin cebine koy. Millet çok güzel tasarruflu yaşar. E para vermiyorsun, akıl veriyorsun diyoruz perdeleri kapat. Bak perdeleri kapat diyor. Koca bakanlık böyle bir açıklama yapıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Koskoca Almanya. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, videonun başında bir şey söyledim. Emekli olmak istiyorsanız bundan sonra anlatacaklarımı lütfen çok dikkatli bir şekilde takip ediniz. Arkadaşlar beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir müjdeyi vereceğim. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, Türkiye'de geçmişte sigortanız olsun olmasın hiç önemli değil. Türkiye'de emeklilikle ilgili büyük bir müjdeyi açıklayacağım şimdi. Kıymetli izleyicilerimiz, geçtiğimiz günlerde ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız nasıl emekli olabilir dedim. Kendisi bana şunu söyledi. Dedi ki iki bin on dokuzda bir yasa çıktı. Pek çok yurt dışında yaşayan vatandaşımız ben nasıl olsa Türkiye'de emekli olmam diyerek bu emeklilik defterini kapattı dedi. Ama dedi yanlış yapıyorlar. Ali'den duymuş, Veli'den duymuş, yok bilmem kimden duymuş, çok para ödeyeceksin bir daha emekli olamazsın, emeklilik yok, iptal falan böyle şeyler. Yok böyle bir şey. Bak böyle bir şey yok. Şimdi eğer yurt dışında yaşıyorsanız, yaşınız kaç olursa olsun otuz, kırk, elli, altmış hiç fark etmez. Lütfen anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Özgür Bey'in söylediği şu. üç bin beş yüz euro devlete ödeyerek emekli olan da var, beş de var, otuz da var, kırk da var, on da var, elli de var. Ama vatandaş önce durumunu öğrenecek. Yani nasıl emekli olacağının bir röntgeni çekilecek. Kaç para ödeyecek, kaç yaşında emekli olacak, kaç yaşında e, kaç para maaş alacak. Bunun yanı sıra bedavaya Türkiye'ye gittiğinde sağlıktan nasıl yararlanacak, bunların hepsini bilmesi lazım vatandaşın. Bunları bilmeden ahkam kesiyorlar. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi. Yok bunları unutun. Şimdi beni dünyanın neresinde olursanız olun eğer izliyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Önce emeklilik planlamasını yaptıracaksınız. Nasıl yaptıracaksınız? Ekranın altında bir numara görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp hattına şunu yazıyorsunuz. WhatsApp hattı bakın.
Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Ve emekli maaşına giden yoldaki ilk adımı atıyorsunuz, yola çıkmış oluyorsunuz. Şimdi yazdınız, emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Hemen arkadaşlarımız size cevap verecekler ve sizinle Özgür Bey'e bir randevu ayarlayacaklar. Nasıl görüşeceksiniz? Mesela Almanya'dasınız, Özgür Bey Türkiye'de. Fransa'dasınız, Hollanda, Amerika, Kanada, Japonya hiç fark etmez. Özgür Bey'le randevu tarihiniz, gününüz geldiğinde cep telefonunuzdan görüntülü bir şekilde, canlı bir şekilde Özgür Bey'le görüşeceksiniz. Bu ilk randevu. Özgür Bey'e sormak istediğiniz sorular varsa hepsini soracaksınız. Onun size soruları olacak, onları soracak size vesaire. Ardından üç dört gün sizin için özel bir çalışma yapacak. Nasıl emekli olacaksınız? En kolay, en ucuza nasıl emekli olursunuz? Bütün bunları çıkartacak. Sonra yeniden bir termin randevu yapılacak. Bu randevuyu da Özgür Bey'le yine canlı, yine görüntülü olarak cep telefonunuzdan koyacaksınız, önünüze konuşacaksınız. Özgür Bey'i görerek sohbet edeceksiniz. Özgür Bey tüm bilgilerinizi verecek. Nasıl emekli olacağınızı, ucuza nasıl emekli olabileceğinizin formüllerini çıkartacak. Ve eğer emekli olmaya karar verirseniz Özgür Bey sizin tüm müracaatlarınızı yapacak, S G K'ya dilekçelerinizi verecek, tüm formları dolduracak. Size emekli maaşınız bağlatana kadar tüm takipleri yapacak, tüm işleri yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize falan gerek yok. Ben bunları tabii konuştum, anlattım. Beni izleyenler var. Videonun altına da bu e, o röportajımızın linkini koyuyoruz. Lütfen izleyin. Özgür Bey'e dedim ki, Özgür Bey, geçmişte bu işler için vatandaştan çok paralar alındı. İki kişinin yemek parasına bu işi lütfen yapın dedim. Sadece iki kişinin yemek parasına. Özgür Bey de sağ olsun beni kırmadı. Dedi ki sadece yüz yirmi euroya danışmanlığınızı verecek, işlemlerinizi yapacak, emekli maaşınız bağlanana kadar her şeyi kendisi yapacak. Ek hiçbir ücret yok. Sadece yüz yirmi euro. Siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazdığınızda hemen arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacak. Bu hesap numarasına yüz yirmi euro yatıracaksınız. Makbuzunu yine WhatsApp'tan bu numaraya atacaksınız. Hemen randevunuz oluşturulacak ve emekliliğe ilk adım atacaksınız. Hanımlar, şimdi burayı lütfen siz iyi dinleyin. Hanımlara bir ayrıcalık var, indirim var. Hanımlar eğer eşleriyle beraber, yani kocanızla beraber emeklilik danışmanlığı alırsanız altmış euro ödeyeceksiniz. Ama eşinizle beraber tek alırsanız yüz yirmi euro. Karı koca birlikte emeklilik danışmanlığı alırsa sadece yüz seksen euro ödeyecek. iki yüz kırk değil. Ha, tek kişi alırsa yüz yirmi. Ama karı koca birlikte danışmanlık alırsa yüz seksen euro ödeyecek. Hanımlara altmış euro eşiyle beraber alırsa.
Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Özellikle çocuğu olanlar, Türkiye'de askerlik yapanlar, bak yaşınız kaç olursa olsun bu fırsatı kaçırmayın. Gençler, hem kendiniz için emeklilik planlaması yaptıracaksınız. Gelecek planlaması bunun adı. Geleceğinizi planlayacaksınız. Her şeyinizi öğreneceksiniz. Sakın kaçırmayın. İşte ben otuz yaşındayım, kırk yaşındayım. İşte emekliliğe daha çok var. Değil. Bak planlamayı yaptırın. Ne yapacağınızı bilin. Geleceğinizle ilgili bir adım atıyorsunuz. Anneniz için, babanız için gençler mutlaka bu danışmanlığı alın. Sadece yüz yirmi euro. Nereye harcamıyoruz ki? Gidelim bir dönerciye oturalım. İki kişi zaten yüz yirmi euro veririz. Sıradan bir restoranda yüz yirmi euro. Siz kendinize yatırım yapıyorsunuz. yüz yirmi euro bak yüz yirmi euro ile geleceğinize yatırım yapıyorsunuz. Benden size söylemesi çok kısa bir süreliğine Emekli T V'nin çok büyük bir kampanyası sınırlı sayıda kişi için yapılıyor. Kaçırmayın. Bu şanslıların içerisine siz de girin. yüz yirmi euro nereye vermiyoruz? Ne kaybedeceğiz? Nereye vermiyoruz ki yüz yirmi euro? Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Finlandiya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Suudi Arabistan, Katar, aklınıza neresi gelirse gelsin. Bak bütün ülkeler, daha sayamadığım İspanya, İtalya, hepsi arkadaşlar. Nerede yaşıyorsanız yaşayın. Aşağıdaki numaraya hemen şimdi bak fırsatı kaçırmayın. Bekleyin, bekleyecek bir şey yok. yüz yirmi euro. Neyi bekleyeceksin? Bugün Türkiye'ye gitsen uçak parası beş yüz altı yüz euro. E danışmanlığı alıyorsun, her şeyi öğreniyorsun. Emeklilik müracaatın yapılıyor. Maaşın bağlanıyor. Daha ne olsun yani? Daha ne yapalım? Evet, artı doksan, beş yüz kırk altı, yüz iki, kırk bir, kırk iki numaralı WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Kaçırmayın. Sizden ricam şu arkadaşlar, tek bir ricam var. Lütfen bu videoyu, bu telefon numarasını eşinize, dostunuza, iş arkadaşınıza, komşunuza, akrabalarınıza hemen gönderin. Bak beklemeyin. Sınırlı sayıda dolar dolduktan sonra da Fatih Bey fiyat yükselmiş, biz yaptıramadık bilmem ne yok. Bak söylüyorum peşin peşin. Şimdiden hayırlı olsun. Çok sayıda vatandaşımızın işlemleri devam ediyor. Emekli maaşı alanlar var. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden müracaat edenlere bu fırsatı kaçırmadıkları için teşekkür ediyorum. Kısa bir süre, çok kısa bir süre sakın kaçırmayın. Benden size söylemesi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.